Ne haber arkadaşlar? Harika Mantık kanalında yeniden birlikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta araba kapışması oynuyoruz. Ve bugün araba kapışmasında yeni güncellemeler göstereceğiz arkadaşlar. Oyunda yeni güncelleme varsa Eren Papi Propanda anında oradadır. <laughs> Yeni bir güncelleme vardı. Ne zamandır çekemedik. Şimdi çekiyoruz. Oyuna yeni kamyonet eklendi Propanda ve yeni bir tane harita var, uzay üssü. Dostum ne diyorsun? <laughs> Evet. Onlara bakacağız şimdi. İlk olarak arabalardan başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben oyunda 4 tane token yapmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim size. 4 tane token yapıp bütün arabaları alacağım. Ama onu sonraki videoda göstereceğiz. Aa, yeni gelen arabalardan biri bu. Pagani Huayra. Dostum nasıl? Gücü iyi. Bence güzel görünüyor ama bizim için önemli olan o değil, bu. Arkadaşlar en çok dikkat çeken bu araba. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Mars Rover bir uzay kamyoneti. İçine baksanıza nasıl bir şey ya. Bir tane de Porsche'miz gelmiş. Porsche biraz sönük kalmış yalnız. <laughs> Ama bu da güzel. Kamyonetle başlayalım. Şimdi ben bu kamyonete ne sağlamlık testleri yapacağım var ya. Dostum ne kadar dayanıklıymış bakalım. <laughs> Şimdi o kamyonet dayanıklı diye kamyoneti mahvedeceğiz. Gidiyoruz. Kamyonet çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bunu var ya derbide kullanacağım. <laughs> İnsanlar direkt bu arabayla dalacağım ama nasıl olacak bilmiyorum. Bakacağız ona. Hadi bakalım. Allah'ım kara delik. Dostum orada araba uçar. Araba uçsun diye yapıyorum. Gel. Dostum selamun aleyküm. Aleyküm selam Propanda. Hadi seni bekliyorum. Arkadaşlar şimdi pandayla kara delik testi yapıyoruz. Yani yapımcı diyor ki güçlü bir kamyonet ekledim, ben çok güçlü bu diyor. Bir iddiası var. Biz de şimdi bakalım ne kadar güçlüymüş göreceğiz. Gel. Dostum kamyonet fena. <laughs> Aynen panda dondu. Propanda kamyoneti görünce dondu kaldı. Dostum ne yapacaksın? Bak şimdi. Sistemlerimizi aktif ediyoruz. Evet. İşlemlerimize başlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar kara delik aktif. Allah Allah. Kara delik şu anda her şeyi yutuyor arkadaşlar. Arabayı getiriyorum. Haydi bakalım. Bakalım kamyonetimize ne olacak acaba? Çok dayanıklıymış. Dostum bu ne? Allah Allah. Evet. 1.1 milyar. Arkadaşlar kara delik <laughs> arabayı anında yuttu, hiçbir şey anlamadık orada. <laughs> Şimdi başka bir yere getirdik. Burada lazer gücüne bakacağız. Dostum o neydi öyle? <laughs> Kara delikte hemen yuttu arabayı. Arabanın gücünü çok göremedik. Şimdi burada bir bakalım ne kadar dayanıklı olduğunu görmeye çalışıyoruz. Sistemlerimizi aktif ediyoruz. Bunu yaptım. Evet, lazer sistemimiz aktif. Sıkı dur. Başlıyoruz. Oo. O neydi be? Dostum araba uçtu gitti. Allah fena. Arkadaşlar şimdi derbi haritasına geldik. Kamyonet sağlam. Ama çok sağlam değilmiş. <laughs> Onu gördük. Şimdi derbi haritasında onu kullanacağız. Bakalım nasılmış. Bakalım hadi bakalım nasılmış. Sonra da uzay haritasına gideceğiz. Onu da göstereceğim size. Merak etmeyin. Ne oluyor? Allah taş attı ona. Ortalık karışmış. Allah'ım arkamdan geliyor. Çekil. Vallahi geliyor. Kocaman tank almış.
Herkes niye tank almış oyunda? Dostum bunlar beni çiğ çiğ yiyecek. <laughs> Ben de kamyoneti test edecektim. Yanlış haritaya girdik buralarda. Biz çıkak buradan olması arkadaşlar. Herkes tank almış. Evet, elektrikli bir motora sahip. Ben şimdi aracın özelliklerini anlatayım. Mars Rover elektrikli bir araca sahip. Üstünde güneş enerjisini kullanan bir panel sistemi var arkadaşlar. Defansı çok güçlü olması lazım. Atağı zayıf olabilir. Evet, atağı çok zayıfmış yalnız. 396 milyon vurdu. Yani bu bayağı zayıf bir şey ya. Ama defansı güçlü. Yani çok dayanıklıymış. Ona bakacağız. Özel güç arıyorum arkadaşlar. Özel güç alacağım, onları da alacağım. Özel gücü bulup onlara da alacağız. Geliyorum. Aa, özel güç var. Koş. Şimdi şunu taşı atayım onlara, bir dur. Kime karıştıklarını bir çözsünler. Dostum ben kaldım burada. Geliyorum dur. Dayan. Brabanda. Bak şimdi ne yapacağım onlara. Merhaba. <laughs> Ben attım. Allah'ım geliyor üstüme. Harbi gördü benim attığımı. Dostum ben kovalıyorum onu. Ay Brabanda'ya bakın. Beyaz arabayı da onu kovalıyorum. Brabanda sana var ya helal olsun be. Çok yüreklisin he. Dostum ayıpsın. Sana sataşırsa dalarız. <laughs> Gel böyle. Oo, ikisi çarpıştı. İkisi çarpıştı. Evet, hala arabam sağlam. Hiçbir şey olmadı. Oha. O neydi böyle? Hala defansı gerçekten güçlüymüş arkadaşlar. Bakalım ne kadar dayanacak. Oh. Lastiğini kırdım. Gelme. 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 Bak gelme diyorum. Bak gelme diyorum. Bak gelme. Brabanda kurtar beni. Dostum ayıpsın. Vur. <laughs> Allah'ım gelme. Kaç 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 hop. Aa, arabanın önünde ışık yanıyor. Arabanın lastiğini kırdı ya. Az önce çarptığımda arabanın lastiği yamuldu. Brabanda teşekkür ederim. Dostum ayıpsın. Yardım istersen gelirim. <laughs> Brabanda yardım hattına hoş geldiniz. Aa taş var. Aa taş var. Yandın. Aa o da almaya gidiyor. Ben alacağım. Ben alacağım. Şimdi yandınız işte. Her an papiye karışmayacaktınız. Oh tam oraya atacağım. Brabanda kaç oradan. Aha attım. Ay yanlış kişiyi vurdum ya. Ya niye araya giriyorsun? Tank çıktık ya. Kardeş kusura bakma. Adam dondu kaldı. <laughs> Evet, oyunun başından beri arkadaşlar hala aynı aracı kullanıyorum. Oh ezdim. Dönmüyor ama. Biraz lastikleri kırıldı ama hala sağlam. Demek ki defansı iyiymiş. Dostum hala iyiyse o zaman 10 numara. Evet hala gidiyor yani. Tekerler dönüyor. Geliyorum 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 geliyorum. Merhaba. Oh kırdım arkasını. Ben yaptım. Ne haber?
Oo, gidemiyor tank, kaldı orada. Bir tane daha özel güç bulsam var ya. Aha, tırmık var. Allah, kamyonet dönmüyor. Tırmık kapacaklar şimdi. Ya. Ön lastik koptu galiba. Ben alacağım onu. Adam aldı. Şimdi üstüme gelmezsin inşallah. Yok, o tankı kovalıyor. Hala dayanmaya çalışıyorum ama bayağı bir gücüm azaldı arkadaşlar. Evet, tanktaki çocuk tanktan indi. Büyük ihtimalle değiştirecek aracını. Gelme, gelme, gelme tırmık gelme. Gelme, gelme. Kaç. Ya. Aha, orada tırmık var. Onu da ben alacağım şimdi. Göreceğim ne olacak. Ama dönmüyor ki. Aracım dönmüyor. Allah, karşıdan tank geliyor. Allah, ateş etti. Allah'ım, tırmık kaldı. Ben nereye düştüm böyle? Bana yardım et. Propanda yardım. Dostum neredesin? <laughs> Araç gitti arkadaşlar ya. Ön tekerleri koptu ama bence bayağı iyi dayandı. Şimdi Pagani'ye bakalım. Aracın defansı bayağı iyi yani. Ben beğendim. Of, bu bayağı iyi olmuş ha. Sesi falan efsane. Hız kes, hız kes, hız kes. Allah. Ya daha arabayı yeni aldım, test ediyordum ya. Öldüm, öldüm, öldüm. Daha bayiden yeni çıktı araba, pert oldu. Özel güç var, yapış. <laughs> Özel güç gördüğüm an Erol Papi coşar. Allah'ım, uçuyorum şimdi. <laughs> Kardeş kusura bakma kardeş. <laughs> Arabasının önü koptu galiba. İyi akşamlar abicim. Adam dondu kaldı, dondu kaldı. Al sana. Oh, böyle uçarsın. Az önce tırmıkla bana dalandı. Oh, canıma değsin. Arabanın ön tekeri koptu ya. Ne oldu orada, nasıl bir çarpışmaydı o arkadaşlar? Neler oluyor böyle? Dostum oyun karıştı. Bu altımdaki araba çılgın çıktı harbiden. Hadi. Dön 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 dön. Özel güç arıyorum, bulamadım. Özel güç lazım, hadi. Hadi bir tane özel güç lazım. Ay Proban'da kusura bakma, sana çarptım galiba, yanlışlıkla oldu ama. Evet, gitti araba ya. Aha, taş var. Alabilir miyiz acaba? Son saniyede alıp bir fırlatsam şunlara. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Taşı ben alacağım. Alamadım. Bir tur daha dön. Dur, dur, sakin ol. Araba sakin. Aa, alacaktım, alamadım. Evet, ilk el bitti arkadaşlar. Aa, ne oldu öyle?
Evet, tanklı çocuk kazandı. Yani ne demek oluyor bu? Benim hep söylediğim bir şey oluyor arkadaşlar. Bu oyunda tank alırsanız <laughs> hareketlerine bak. Dostum bize artistlik yapıyor. <laughs> Aynen. Arkadaşlar tank alırsanız her zaman kazanıyorsunuz. Kısacası bu oyunun özeti bu. Heron Papi 283 km hızla çarpmışım birine galiba. Uçmuşum ben yine. <laughs> Nitro'yu açtığım zamanı. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi neredeyiz? Şimdi Mars Rover'la uzay üstündeyiz. Yani yeni haritamız da burası. Burayı da bir gösterelim size. Şuradan bir tırmığı kapayım. Aldım. Wow. Şu ne? Aa, roket var. Oha, tanka bak. Selamünaleyküm. Başlamış bir oyuna denk geldik arkadaşlar. Merhaba. Kaçma benden. <laughs> Kaçma kaçma kaçma. Oo. Yedim senin tankını. <laughs> Hadi. <laughs> Kornaya basıyorum, o da kornaya basıyor. Evet, yeni harita bayağı bir değişik bir şeye benziyor. Rampalar falan var ama tam çözemedim. Dur bir tur daha atalım. Garaj yerleri var arkadaşlar. Şurası beklediğimiz yer. Arkamdan niye geliyor? Beni takip ediyor. Vay, buraya böyle uçma yeri koymuşlar. Bayağı iyi olmuş he. Gizli bölme var mı bakıyorum. Bu arkamda ne yapıyor ya? Allah! Dostum ya ne yapıyorsun? <laughs> Geri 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 gel. Arkana bak, arkana bak. Tamam, birbirimize sataşmayak panda. Vay, herkes buraya dalıyor. Oh, ezdim seni. <laughs> Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya? Ya arabam burada kaldı. Al işte. Gizli bölme var mı haritada onu bilmiyorum ama güzel bir harita arkadaşlar. Roket sistemleri falan koymuş. Buralarda böyle uçma yerleri falan koymuş. Buna bayağı iyi olmuş bunlar. Aa, üstümden uçtu da. Şimdi bak ne yapacağım, şimdi izleyin. Güzel hızlı çarpayım mı? Bak şimdi kırmızı arabaya bakın. <laughs> Vay vay kardeş. Daha beni kovalamazsın. Ay burada kaldım ya. Tırmık boşa gitti. Durun durun durun. Araç burada kaldı. Çek arabanı kırmızı. Kırmızı araba çek arabanı. Ya Allah'ım ya. Dostum ortalık karıştı. <laughs> Ya ne kadar dayanıklı. Arkamdaki arabayı sürüklüyorum şu an. Neler oluyor oyunda. O ezeyim böyle. Şu yeşil tank kiminse mahvettik o tankı var ya. Oyun bitti arkadaşlar. Bak o tanklı kazandı. Demek ki biz girdiğimizde o her yere dağıtmıştı. Biz girdiğimizde son 1 dakika 2 dakika kalmıştı arkadaşlar.
Ya hep tanklar birinci oluyor ya. Sonradan girdim, kaçıncı olduğumuzu çok merak ettim. Solda çıkar mıyım? Çıkmadım. Beşinciyim. Dark Pro Knight birinci. Panda arka arkayız ha. Dostum ama sonradan gidik biz. Evet. Takım oyunu mu Juggernaut mı? Takım oyunu olsun. Harita güzel arkadaşlar ama tam çözemedim, bazı yerler var mı onu bilmiyorum. Bak gizemli yer falan varsa kaçırmayayım. Ama yok galiba gizemli yerleri. Çok heyecanlı olacak. Çok heyecanlı olacak. Yani gizemli yer falan yok. Normal bir harita. O uzay roketi ateşlenecek falan mı? Böyle sanki ateşlenecek gibi duruyor ama. Böyle bir eğlenceli bir değişik bir şey olsaydı güzel olurmuş. Ama yine de oyunun yapımcısı sürekli güncelliyor oyunu. Yeni haritalar ekliyor. Bu güzel arkadaşlar. Ya oyunun sürekli güncellenmesi güzel bir şey. Ne haber kırmızı araba? Aynı arabayı almış bak yine. Bir durun ya, bir durun ya. Şuradan bir nitromu alayım oh. Oy! Ne yaptın sen ya? Al sana, al, al, al. Allah. <laughs> Kendi kendimi bitirdim. Ya ben gittim ya. Herkes birbirini kovalıyor şu an. Ya bir tek mavi de ben mi kaldım? Al işte kendi adamı bana çarptı, beni kırmızıya çevirdi. Bu takım oyununda da böyle bir saçmalık oluyor, onu tam olarak çözemedim. Al. Adama hiçbir şey olmadı ya. Gel buraya bak şimdi ne yapacağım sana. Heron Papi Allah Allah Allah. Millete buraya biz gidiyoruz ya. Nasıl bir araba aldım ben anlamadım ki arkadaşlar. Al işte. <laughs> Bugün benim gözler gitmiş ya. Aaron Papi bugün göremiyor galiba. Haritayı çözemedim tam hala. Harita bir acayip geldi bana. Woo! Show. Aaron Papi Show. Geliyor mu? Vuramadım ya. Kimseye vuramadık ya. Bir dur kardeşim ya. Şuradan nitroyu kapalım. Oba. Aaron Papi Show. Gelemedik yine. Al işte ya. Ya ne zaman nitroyu alsam böyle oldu ya. Convert ne demek ya?
Evet, Pagani çok dayanıklı değil arkadaşlar. Alırsanız Pagani'yi almayın. <laughs> Aa, oyun bitti. Aa, biz kazandık. Hiçbir şey yapmadan kazandım ya. Böyle bir değişik bir oyun oldu bu. <laughs> Aa, Panda. Dostum ben yokum. Panda kırmızı takım değil çünkü. <laughs> Evet arkadaşlar, güncelleme harikaydı. Mars Rover'a bayıldım. Bayağı bir defans iyi gerçekten. Ben bir süre oynarsam hep onu alırım. Evet, solda benim resmim yok. Dördüncüyüm. Aa, Pro Panda'ya bakın, kırmızı takım birincisi. Dostum tek başıma hepinize daldım. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bitiriyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.